Merhaba gençler, şimdi sizinle üslü ifadeler konusunun aynı satır ve sütundaki sayıların çarpımı sorularını inceleyeceğiz. Haydi gelin bir soruyu okuyalım. Bize bazı üslü ifadeler vermiş. Bu üslü ifadelerin tamamı aşağıdaki tabloda mavi boyalı her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. A, B ve C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütunundaki bulunan mavi boyalı hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımına eşittir. C ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri 3 olduğuna göre A hücresine yazılacak olan ifade aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi soruyu özetlemek gerekirse gençler. Şurada sarıyla çizdiğim sayıları ben şu mavi karelerin içine birer tane yazacağım. Zaten 6 tane mavi kare var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üslü ifadem var. Her birine bir tane gelecek şekilde yazıyorum. Sonraki işlemim ne? Bunları bu bize şurada zaten tanımlıyor. Tamam mı? Ne diyor? Aynı satır ve sütunda bulunan mavi hücreler çarpılıp oraya yazılıyormuş. Yani ne demek istiyorum? Mesela şununla şunu görüyorsunuzdur umarım. Hatta yazayım. Bu ve burayı çarparsam, yani şu ikisindeki iki sayıyı bulunan iki sayıyı çarparsam onların denk geldiği yer neresi? Burası, şu karaladığım yer. Oraya yazacağım. Yani daha güzel bir örnek verirsem, bu konu bazen arkadaşlar tarafından anlaşılmıyor. Şöyle göstereyim. Mesela şuraya 3 yazdım sorudan bağımsız olarak. Buraya da 5 yazdım. Burada da çarpma işlemi varsa 3 çarpı 5'ten buraya 15 yazılacak. Yani bu soru tipi öyle bir soru tipi. Tamam mı? Şimdi bunu anladığımıza göre geri geliyorum. Benim sayılarım ne? A üzeri eksi 4, A üzeri eksi 2 şurada verilen sayılar. Ne yapacaktım ben bunları? Burayı tek tek yerleştirecektim ve şunu bulacaktım. Sizden istediği şey şu. Öyle bir yaz ki şu ikisinin çarpımı, yani C olan kısımla, yani C'yi elde etmem için gereken iki sayının çarpımıyla B için hangi ikisi? Şunun ikisinin çarpımı ne olsun? Çıkan sonuçları da çarpınca A üzeri 3'ü elde edeyim ki geri kalan zaten 4'ünü yerleştirmiş oldum. Geri kalan şu ikisine de kalan sayıları yaz, A'yı bul diyor. Tamam mı? Tamam, buraya kadar anladıysak. Tek tek deneyerek de bulma şansınız var gençler. Tabii ki var ama ben size daha kolayını göstermek istiyorum. Nasıl yapacağız? İlk önce şunları bir sileyim. Diyelim ki yani ilk önce sadece anlatması uzun sürecek. Anladıktan sonra yapması çok kolay. Diyelim ki ben şuraya şu sayılar A üzeri eksi 4, A üzeri eksi 2 değil de X, Y, Z, T, M, N olsun. Bunlardan biri olsun. Her biri birine denk gelsin. Ve ben rastgele şuraya yazıyorum. Bak X, Y, Z. Ne demişim? T, M, N'den biri olsun. Şimdi bak ben C'yi elde etmek için hangi iki sayıyı çarpacağım? Ya da A'yı elde etmek için hangi iki sayıyı çarpacağım? Bak A için M ile Y'yi. Ben bunun için M çarpı Y'yi elde etmem gerekiyor. B'yi elde etmek için ne yapmam gerekiyor? N ile Z'yi çarpmam lazım. N ile Z'yi çarpmam lazım. En sonunda C'yi elde etmek için ne yapmam lazım? X ile T'yi çarpmam lazım. T ve X'i çarpmam lazım. Peki ben ne isteyeyim? Bak A çarpı B çarpı C hepsini çarparsam ondan o zaman ne yapmam lazım? Buradaki bütün sayıları çarpmam lazım. X, Y, Z, M, N, T. Bunların hepsini çarpmam lazım. Bu sayılar hangileri? Bunlar. Ben bunların hepsini çarparsam ne elde ediyorum? Hemen bakalım. Hepsi bak sırasıyla karışık ben yazıyorum. A eksi 4, A eksi 2, A eksi 1, A üzeri 3, A üzeri 4 ve A üzeri 6. Tabanları eşit olduğu için üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. Hemen bakıyorum şimdi bak eksi 4 ile artı 4 birbirini götürsün. Eksi 2, eksi 1 daha eksi 3, artı 3 de birbirini götürsün. Ne kaldı? A üzeri 6'ymış bunların çarpımı. Bana ne demişti peki? C ile B'yi çarpınca, bak C ile B'yi çarpınca ben A üzeri 3 elde ediyorum dememiş miydik? Tamam. Şunu diyebilirim artık. Ben A ile yani kocaman büyük olan büyük A ile yani M ile Y'nin çarpımı ile BC'nin çarpımı olan A3'ü çarpınca A üzeri 6'yı elde ediyormuşum. Ben buradan derim ki o zaman A'nın sonucu hangi iki sayıyı çarptım bilmiyorum ama sonuç A üzeri 3 olacak. Neden? Çünkü şu var bak. Bir daha yazıyorum daha iyi anla diye. A üzeri kaçla A üzeri 3'ü çarparsam A üzeri 6 yapar. Neydi? Tabanları aynı olan sayıların üstlerini toplayınca 6 elde etmesi lazımdı. 3 ile neyi toplarsam 6 yapar? 3. Demek ki benim A'nın çıkacak sonucu A üzeri 3 olması lazım buradan gençler. Cevap tabii ki buradan da Adana oluyor. Şimdi özetlemek gerekirse yapacağımız bu soruda nedir? Tabii ki soru bazı şekillerde değişebilir. Yani farklı bir şey soru olabilir. Ama klasik bu soruysa yapacağınız şey şu gençler, çok basit. Şuradaki sayıların hepsini çarpıyorsunuz. Bu neye eşit oluyor? A çarpı B çarpı C'nin sonucuna eşit oluyor. Ki bizim buradaki sorumuzda hepsinin çarpımı A üzeri 6 idi. Bize C ile B'nin çarpımını A üzeri 3 vermişti ve A'yı soruyordu. A da buradan kaç olabilirdi? A üzeri kaç olabilirdi diyordu. A üzeri 3 oluyordu ki A üzeri çarpı 3, A üzeri 3 eşittir A üzeri 6'ya eşit olsun. Bu şekilde çok kolay bir şekilde çözersiniz gençler. Tabii şunu da söyleyeyim. Tek tek deneyerekten de bulabilirsiniz. Birazcık deneme yanılma ve zaman kaybına neden olabilir. Bakmayın bu kadar uzun sürede anlattığımı. Aslında mantığını bilseniz hemen şuradaki sayıları çarpıyorsunuz.
Hemen a üzeri 3'ten a üzeri 3'ü görüp bu sayıyı çıkartıyorsunuz. Direkt cevabı buluyorsunuz. Bir dakikanızı bile almaz aynı soru geldiğinde. Şimdi gençler size aynı sorunun sayıları farklı bir şekilde bir tane daha sorusunu verdim. Aynı mantık. Hiçbir şey değişen yok. Çok rahat bir şekilde çözeceğinize inanıyorum. Size güveniyorum gençler. Cevabı da açıklamalarda, kolay gelsin.